Şimdi yaz geldi hanımlar. Bizi izleyen herkes.
Ya.
Biraz tutuştunuz değil mi? Aa, bak nasıl tutuştuk. O zaman tutuşmaya gerek yok.
Hocam bu taraftayız. Ha.
Tutuşmaya gerek yok. Bugün gerçekten sizlere çok güzel sağlıklı bilgiler vereceğim. Lütfen oturun, kalem kağıtla hepsini yazın ve uygulamaya başlayın. Her zaman şunu söylerim. Kilo kaderiniz olamaz ve olmayacak inşallah. Herkes bunu başarabilir. Siz de başaracaksınız. Bugün, yarın değil, bugün başlayacaksınız.
Valla kalem kağıtlar hazır.
Şimdi kameraman dönsün, herkesin kalem kağıdını görsün burada.
Şeyler bile hemen açıldı <laughs> kalemler. Valla süpersiniz.
Gel. Sizler de hazır, ben buradan görüyorum sizi. Kalem kağıtları hazırladınız.
Süper.
Sabah kalktınız, ilk işiniz nasıl olacak? Ne yapacağız? Biraz fazla yemek yemek istemiyorsunuz. Biraz iştahımızı azaltmak için, biraz da kan şekerimizi düzeltmek için hemen şimdi bir şey getiriyorum.
Ha.
Kaçırmayın, yazmaya devam ediyoruz.
Hadi getirin. Bu arada altmış dört kilo vermiş.
Hemen.
Ameliyatla değil. Doktor kontrolü değil. Kendi kendine altmış dört kilo veren e, bir izleyicimiz var. Onu da göstereceğim size. Yani çok çok hoşumuza gitti. Bu ne? Bu ne?
Şimdi sabah kalktık, fazla iştahlı olmak istemiyoruz.
<laughs>
Kahvaltıda çok yemek yemiyor, yiyoruz değil mi? Şimdi durun. Bundan iki tane, şimdi o sabah limonlu sular yapıyorsunuz ya hanımlar.
Ha.
Lütfen kaldırın, midenizi delmeyin.
Ya.
Midenizi asit üretir. Sakın o sabah aç karnına limonlu sularmış, efendim ne meğerlemiş, kesinlikle katılmıyorum. Ee, bir kere sabah kahvaltıdan önce sekiz saattir uyuyoruz.
Ne yapacağız?
Hepimiz elimize bir nanelerimizi aldık.
Maydanoz.
Yani aldınız mı?
Nanelerimizi elimize aldık.
Sabah kahvaltı yiyoruz.
Bekliyoruz.
Bekliyor muyuz? Bekleyelim.
Bekliyoruz. Çünkü kebapçıya gidiyoruz. Bensiz kebapçıya gitmiş Murat Topoğlu.
Önce bu, sonra kebap.
Şimdi önce canım <laughs> neler yapmış, neler yemiş, neler içmiş. İşin şakası, çok şey öğreneceğiz oradan da. Buyurun gidelim kebapçıya.
Bahar geldi. Kilo verme telaşı başladı. Yiyerek zayıf kalmak isteyenler için Doktor Murat Topoğlu'ndan ezber bozan açıklamalar geliyor.
Çabuk doymak isterseniz, hemen çok fazla kalori almak istemezseniz, yılın en güzel sürprizini size buradan açıklamak istiyorum.
Bu hafta zayıflamaya çalışan et tutkunları için Doktor Murat Topoğlu'yla bir kebapçıya geldik ve doktorumuza diyet yaparken hangi etleri tüketmeli, hangi gıdalardan uzak durmalı gibi en merak edilen soruları sorduk. Kebap yemek zayıflatır mı?
Kebap kilo aldırmaz diyorum.
Yemek yemeye salatayla başlayın.
Önce yiyeceğimiz salata yiyeceğiz. Yani şu salatamızı önümüze alalım önce birinci planda. Bu salatayı tüketeceğiz. Bir kase de yoğurt yiyeceğiz.
Diyettekiler hangi eti tercih etmeli?
Adana yerine ben size Şöyle güzel bir çöp şiş vereceğim.
Neden çöp şiş hocam?
Çünkü çöp şiş saf etten yapılır. Adana'da yüzde yirmi beş otuz civarında yağ oranı vardır.
Daha çabuk doymak için eti nane ile tüketin.
Nane, nane çok önemli. Nane ile, nane ile beraber çöp şiş yerseniz daha az yersiniz. Çünkü nane iştah kesicidir.
Peki hocam, şöyle bir tabak çöp şişin kalorisi ne kadar?
Aşağı yukarı burada yüz yüz elli gram civarında var. Bu pişmiş et olarak kabul edersek bunun kalorisi aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli kalori civarında.
Peki bir Adana'nın kalorisi ne kadar?
Bir aşağı yukarı dört yüz elli civarında o tuttuğunuz Adana dört yüz elli beş yüz kalori.
Zayıflamak isteyenler bu besinden uzak dursun.
Adana'dan biraz daha tehlikeli olan bir şey var. Nedir? Size şöyle bir pide getireyim bakın. Bakın ekmek var. Ekmeğin üzerinde de gördüğünüz gibi birazcık böyle e, yağlı et de var.
Bayağı bir yağlı.
Hele şu tamamen daha fazla kalorisi olan bir şeydir. Özellikle e, kaşar peynirinden yapılmıştır. Kaşar peyniri ekmekle birleştiği zaman hepimizin yapmış olduğu en büyük hatalardan bir tanesi de kaşarlı tost. Kaşarlı tostu kaldırıyoruz. Bunun yerine beyaz peynirli tost diyoruz.
Pide yerine lahmacun tüketin.
Ama ben onun yerine size daha güzel bir şey göstereceğim. Evet. İşte size kağıt gibi yapılmış Turkish pizza.
Şöyle bir lahmacunun kalorisi ne kadardır?
Şimdi tabii bu kadar lahmacun biraz büyük gelebilir ama ben size çok güzel bir sürpriz yaptım bakın. Bir tane fındık lahmacun çıkardım. Yani bunun bir küçük kardeşi kadar.
Üçte biri.
Yani evet, şöyle beraber kaldıralım. Gördüğünüz ne kadar ince, ne kadar ince. Ee, bunun yarısını yiyebilirsiniz veya böyle kendinize küçük bir fındık lahmacun almanızı tavsiye ederim. Bunun kalori aşağı yukarı yüz elli iki yüz arasında bir kalori var. Ama bunu yerseniz aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz civarında kalori almış olursunuz.
İçli köfte kilo aldırır.
Bir restorana gittiğimiz zaman yemeyeceğiniz bir şey göstermek istiyorum.
Evet. Hemen görelim.
Bunu hemen önceden getirirler. Bakın şurada tutuyorum. Şöyle içli köfteler var ya.
Kızartılmış bol yağda.
Ah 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 ah. İşte size kilo aldıran bu. Bunu almayacaksınız.
Sıra geldi diyet sofralarının vazgeçilmezi bulgur pilavına. Zararsız sandığımız bulgur pilavını kalori almamak için bakın neyle yemek gerekiyormuş.
Bulgur pilavı yersiniz, kısır yersiniz. Ama neyle yiyeceksiniz?
Turşu.
Turşu ve yanında işte salata.
Bir tabak salata.
Biraz da yoğurt yiyecek olursanız kilo alırsınız.
Yani yoğurt, ayran ve et yemeyeceğiz bulgurun yanında.
Doktor Murat Topoğlu'ndan son olarak basit ama etkili bir zayıflama tüyosu daha geliyor.
Ben bu kaşıkla da bu çorbayı içebilirim. Bu kaşıkla da bu pilavı yiyebilirim. Ama gelin bunu böyle yapmıyoruz bugünden itibaren. Bunu ne yapıyoruz?
Tatlı kaşığıyla değiştiriyoruz.
Atıyoruz. Tatlı kaşığıyla değiştiriyoruz. Ve siz bir hamlede alırsınız, ağzınızı doldurursunuz. Ben ağzınızın doldurmasını istemiyorum. Şöyle yapıyoruz. Bakın aldım. Bunun dolabileceği kadar bu şekilde alıyorum.
Tadalım hocam. Afiyetle.
Yavaş yavaş yiyorum.
Kaşığı değiştirmek bile çok önemli bir şey. Tabağı değiştirmek bile çok önemli bir şey. Instagram'dan çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Güneş gibi parlıyorsunuz. Yine güzel bir program diyorlar. Cevriye Hanım teşekkür ediyorum. Yalnız Cevriye Hanım'ın guatr hapı kullanıyormuş.
Tabii.
Bütün bu önerilerinizi yapsam ama guatr hapı kullanıyorum diyor.
Şimdi tabii ki kullanabilirler. Tiroid hastaları da bu anlatacağım şeylerin hepsini yapabilirler. Tabii ki tiroid hastaları biraz yavaş kilo verirler. İşte polikistik over dediğimiz yumurtalıkta kistleri olan insanlar daha yavaş kilo verirler. İnsülin direnci kiloyla beraber geldiği için kilo verdikçe insülin direnci kesinlikle kalmaz. Eğer kilonuz devam edip siz sürekli haplara devam ederseniz o ileride sizi şeker hastalığına götürür.
Oo.
Onun için kiloya bugün, yarın değil bugün başlayacağız.
Dikkat.
Şimdi başladık bile. Hepiniz.
Günün önemi yok. Zaten pazartesi başlamamak lazım bu işlere psikolojik olarak.
Evet. Evet. Çarşambaları başlıyoruz.
Çarşamba iyidir.
Hı.
Peki Sevdan da diyor ki altı ayda on üç kilo verdim. Bir aydır kilo veremiyorum rejim yaptığım halde metabolizmamı hızlandırmak için ne yapmalıyım? Bugün programı seyredin. Çünkü bunların hepsi metabolizmanızı hızlandırmak için aslında.
Tabii. Tabii bir hekimin de görünmesi lazım. Yani veya bir akupunkturdan yararlanabilir ama ona şunu tavsiye ediyorum. Bazı insanlarda bazı dönemler kilo verir. Benim de hastalarım oluyor. Mesela on kilo, on beş kilo verdikten sonra bir ay, bir buçuk ay kilosu durabilir. Adet dönemi öncesi durabilir.
Hmm.
Önemli değil. Bağırsaklar eğer iki günde, üç günde bir çalışıyorsa durabilir. Onların çalış- çalışmasını anlatacağız.
Başlı, bir dakika başlayacaksınız o zaman. Adet dönemi öncesinde başlamamak lazım.
Evet. A ve bugün de bir güzel bir şey daha vermek istiyorum.
Geçirelim ondan sonra mı? Ha.
Diyet yapan insanlar, bayanlar özellikle adet öncelerinde bir şey tatlıyı serbest bırakmak istiyorum.
Ay Allah razı olsun.
Mutlaka her ay adet öncesindeki gün yani ya da birinci günü sütlü tatlı veriyorum. Kazan dibinin üzerine kakaolu dondurmayı koyuyorsunuz ve yiyorsunuz.
Oh. Aa, bugün bir çikolata tarifi var çocuklar için ekmeğin üzerine sürülebilen.
Evet, onu da yapacağız. Evet.
O da çok güzel. Şimdi naneleri, maydanozları aldım.
Şimdi sabah kalktık, aldık naneleri ağzımıza koyuyoruz. Sen maydanozla, ben naneyle başlıyorum.
Bir ben naneyle maydanozu karıştırmıştım.
Aa, karıştırma, ben de karıştırıyorum. Kıskançlık bu.
Sabah sabah hani limona su sıkıp içiyoruz ya, benim buramı biraz yakıyor.
Evet.
Çok asit var çünkü içinde.
Şimdi bakın, bunları ağzımıza atıyoruz. Beraber atıyoruz.
<laughs> Kim konuşacak beraber atarsak?
Ben karıştırıyorum.
Ha, may <laughs> Peki.
Hı. Şimdi bakın ne kadar güzel bir aroması var. Maydanoz bütün yemeklere niye koyuyorsunuz? Lezzet vermesi için, tat vermesi için. Biz önce bunu çıplak çıplak ağzımızda döndürüyoruz böyle.
Çıplak çıplak.
Yani pişmiş olarak değil, o anlamda söylüyorum.
Ha, çiğ çiğ diyelim mi ona?
Hı. Evet.
Heh, daha az romantik olsun.
Bakın doğruyor böyle dolandırıyoruz, dolandırıyoruz.
<laughs>
Bakın nane ciddi olarak iştah azaltıcı bir şeydir. Bitmedi.
Ay ne güzel ağzım ferahladı. Bu arada ağzınız falan kokuyorsa İnanılmaz işe yarıyor.
Ve, ya İşte nene naneli sakız çiğniyorsunuz.
Ye bir...
Bunu yiyin. Bitmedi.
Hah.
Şimdi bunun üzerine gene
Nasıl güzel. Şuradan bir ferahlık geldi böyle. Bak limonlu su yerine aslında.
evet iki şeyimiz var. İster hurma yiyoruz, ister böyle kuru erik yiyoruz.
Ben erik yiyemediğim için.
Çünkü kan şekerimizin biraz yüksek olması lazım. Bağırsaklar açısından da önemli. Tamam.
Ama bunlar şekerli.
Ama kan şekerimizin yükselmesi lazım bir şekilde. Bunun gösterdiği şeker sizin kesme şekerden çok daha az.
Ha.
Tabii bir de bunlar lifli olduğu için bağırsaklarınız da çalışır.
Doğru tabii canım, kesinlikle.
Yiyorum.
Hı, aynı anda yemeyelim yine birimiz konuşsun diye dedim ama <laughs> hocam ikisini birden yapabiliyorum. Geliyor ya bana, karısı acımış, ay kıza iyi davran, bir sürü şey yediriyorsun kızcağızın iyi orada. Çünkü hepsini arka arkaya tadıyorum size söylemek için.
Zavallı midesi ne oluyor diye düşünüyordur ama.
Vallahi.
<laughs> Buradan selamlar eşime de, bebeğime de.
<laughs> Öpüyoruz onu.
Ondan sonra bunu alıyoruz ağzımıza yiyoruz.
Seviyoruz ikisini.
Bakın kan şekerimiz yükseliyor. Bitmedi.
Ay hurma da bir güzelmiş, yalnız hissetmedim inşallah ama hurma en güzel, evde mutlaka bulunması gereken bir tatlı.
Hmm. Bakın
Çoluğa çocuğa çikolata falan vermek yerine hurma vereceksin eline, çocuk buna alışacak. E neye alışırsa öyle gidiyor.
bir şey daha yapıyoruz.
Aa su. Ama susadım da zaten şimdi.
Ama biraz önce de söylediğim gibi, ha nasıl güzel oldu.
Susadım.
Su içmeyenler için güzel bir şey. İşte bunları yediniz. Maydanoz yedik. Maydanoz yedik, nane yedik. Bir hurma ve bir kuru erik yedik. Üstüne bir bardak suyu götürüyoruz.
Mustafa Karataş hocamın kulakları çınlasın. Şimdi hac yolunda. Allah hayırlısıyla gidip dönmeyi nasip etsin.
Amin.
Yeniden kavuşalım. Hocamdan öğrendikten sonra artık hep öyle içiyorum suyu. Birkaç yudum içiyorum, bırakıyorum.
Biraz tabii yavaş yavaş.
Birkaç yudum içiyorum, bırakıyorum. Peygamberimizin yaptığı bir şey. O yüzden bizim de yapmamızda fayda var. Bilimsel kısmını da hocam anlatsın size.
Tabii ki birdenbire mideye indirdiğin zaman mide biraz şoke olur. Onun için yavaş yavaş yudum yudum içmekte de yarar var. Yemeklerimiz de öyle. Yavaş yavaş yiyeceğiz. Sindire sindire yiyeceğiz. Eğlene eğlene yiyeceğiz. Ne alt, arkadan atlı şey geliyormuş gibi affedersin.
Ha, atlı mı koşturuyor?
Koşturuyormuş gibi neredeyse tıkınıp iki dakikada bitmiş oluyor iki tane pizza. Olmaz. Ya bu deveye gideceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Sevgili seyirciler lütfen herkes yapsın. Yalvarıyorum. Türkiye'yi ince istiyorum.
Hadi bakın, sağlıklı.
Çok sinirli konuştum.
Sağlıklı istiyoruz.
Evet, sağlıklı istiyoruz.
Kilonuz çok önemli değil ama sağlıklı bedeniniz önemli.
Çünkü kilo, o bakın neredeyse sigaradan daha çok ölüm nedeni olan bir hastalıktan bahsediyorum ben.
Allah korusun. Allah korusun.
Dizleriniz çekmiyor. Niye? Çünkü üstünüze yük biniyor. Herkes elini şöyle yapar mı? Bir rica etsem. Ne demek istediğimi anlatacağım. Bu nedir? Yumruk değil mi? Koyun buranıza.
Hı.
Burada kalbimiz var. Doğru mu? Sol tarafa koyduk. Ha, kalbimizde bu kadar işte. Benim kilom yetmiş beş yetmiş altı kilo. Sizin kilonuz ne kadar? Örnek vermek istedim söylemiyorum.
Sormayın hocam. Yaşını sorun, kiloyu sormayın hocam.
Ha, yaşı. Kaç? Kaç kilo?
Hiç maşallah. altmış yaşında yüz altı kilo.
Bir de elini buraya tutar mısın? Ben yanına gelmek istiyorum. Bir şey göstereceğim.
Dur ama mikrofonla beraber. Kızlar hemen mikrofonu gönderir misiniz?
Bakın. Şöyle. Benim burama konuşabilir. Bakın ikimizin kalbi burada. Onun kalbi de benim kalbim de aşağı yukarı aynı büyüklükte. Ama sizin yüz üç kiloyla yüz altı.
yüz altı.
üç kilo da gitti hemen bak. <laughs> Hemen hocam zayıflatıyor, üç kiloyu götürdü.
Yani e, <laughs> neredeyse bir buçuk katım kadar. Benim kalbim de çarpıyor, senin kalbin de çarpıyor. Ama diyor ki senin kalbin, senin kalbin diyor ki şuradaki yağ hücrem var, şuradaki yağ hücrelerim var. Oraya da fazla kan gitmesi gerekir diyor. Biraz daha kasılıyor. Biraz daha kasılınca tansiyon oluyor.
Hocam hadi gelin burada.
Tansiyon zaten var.
Evet işte yani
Oo.
Benim benim bu iki dünya güzelim de neler neler var.
ne,
Onlar anlata anlata bitiremiyor.
neden bunlara sahip olalım yani?
Ama hepimizde var.
Neden?
Yapacak bir şey yok.